Evet arkadaşlar, şimdi bugün Toca Boca şey, evimi düzelteceğim. Bu oyun odası olacak burası. Şuraya girelim. Şimdi dolaplara ihtiyaç var. Oyuncak olarak acaba ne ekleyeceğim? Kaydırak falan desem çok küçük bir alan. Şey olabilir bence şuraya. Aklımda bir şey var ama. Hı. Tamam, okey. Şuraya, şuraya alsak kaydırağımızda. Şu, şu. Şurada dursa tam iyi olacak. Şimdilik. Sadece top havuzuna ihtiyacım var. Top havuzunu nereden bulabilirim? Hı. Banyolarda. Yok, nerede ya bu? Ben buldum. Tık tık tık. Şimdi bunu buraya koyacağım. Buradaydık. Evet, devam edelim. Ee, evet, devam ediyoruz. Sığmıyor. Bunu buraya alsam. Yapsam. Oldu bence. Biri bir çocuk için, diğeri başka. Şimdi bu atların oyuncak yemekleri. Burada da yemekler var.
Şimdi kuruyorum. Ee, bu yemekleri de şunu koyalım. Evet, oldu. Ee, şimdi yemek zamanı. Yemek. Ee, bunları ekledim. Sonra markete gidecekler zaten. Biraz sonra götüreceğim markete. Ya da başka bir videoda. Evet, üst katı göstermedim. Üst kata bakalım. <clears throat> Hmm, bakalım. Evet. Burası böyle havuzlu bir yer yaptım. Sonra tamam. Böyle bir banyo var. Böyle bir şey var. Bakım ürünlerinin falan konulduğu yer. Burası da böyle. Bunları ben bilmiyorum nereye koyacağım. Ve arkadaşlar bakın şurada bir kabuk var değil mi? Çok tatlı. Tamam. Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.